Arkadaşlar merhaba. Size felaket seviyesinde bir ocak sistemi göstereceğim. Şöyle yaklaşayım. Her yer orman olmuş durumda. Şimdi şurada bir ocağımız var. Yeterince fazla dalı var zaten. Şöyle 2 metre hemen sağında bir ocak var. 1,5-2 metre sağında bir ocak var. 2-2,5 metre bir ocak. Şurada 1 metre bile yok bir ocak. Şurada 2 metre var yok bir ocak. Ortalık orman olmuş durumda. Gökyüzü gözükmüyor. Ocaklar, dallar iç içe. Fındık tabi hayatta kalma mücadelesi için güneşi görme yarışına giriyorlar. Hepsi uzamış 4 metre, 5 metre, 6 metre, belki 7 metre. Tabi fındık da varsa uçlarda var, çok az var. Şimdi burada iş çok. Ocaklar berbat, ışkınlar alınacak. Dal eksiltme, budama zamanı burayı budayacağım. Şu ocağı çıkaracağım. Şu ocağı çıkaracağım çünkü bir sonraki ocaklar da birbirine çok yakın. Şu ikisi ortadan çıkarsa, şunları da 3'e 4'e dal olarak indirirsek burası biraz bir şeye benzer. Şimdi ben sadece ışkın alacağım. Fındığı olmayan dalları alacağım içinden. Budama zamanı burayı tekrar çekip paylaşmayı, nasıl bir düzene girdiğini göstermek istiyorum. Herkese kolaylıklar diliyorum.